Şimdi benim arabama geldik. Porsche Panamera. Hayalimdeki araba arkadaşlar. Efsane güzel. Uf, rengi de süper. Bu 2017 model. 4000 cc, 310 km hıza sahip. 550 PC. Porsche Coupe 911 Carrera.
Yeah, that Yeah,
You tuned that one? I thought you tuned
Taycan. Porsche 2020 model. 220 hıza sahip. Porsche 718. Porsche Cayenne 2019 model. Porsche Macan Mason 2021 model. Şöyle size müzeyi yukarıdan göstereyim bir de. Ve Racing. Porsche 918 ve F1 arabaları. Bunların hepsi yarışta kullanılmış, bayağı bir yıpranmış. 919 hibrit 2015 model. 330 km hız yapabiliyormuş. Bu 2019 hibrit 700 Evo 370 km hıza sahipmiş. Şöyle size yukarıdan aşağıya göstereyim. Oyuncak araba gibi hepsi ama efsane güzeller.